Kesen diye kurban gel. Hepsi de.
Kırma zeytin. Pazardan aldığımız zeytini taş ve çekiç ile çekirdeğini kırmadan patlayacak şekilde eziyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz?
Isıtıyoruz. İki günde bir, iki üç günde bir değiştiriyoruz.
Bir e, bidonun içerisine
Bir hafta bir, bir haftada bir.
dolduruluyor. Daha sonra bidonun içerisine normal klorsuz su konularak iki günde bir,
İki günde bir de, bir haftada bir de.
haftada bir suyu değiştiriliyor. Sararıncaya kadar bu şekilde kaç gün doluyor mesela?
Onu değiştirmesini şeysini var galiba. Onu bilemeyeceğim.
Onun bir günü yok. Artık kendi ağzınızın tadına göre arada sıra ısırı dişle bakarsınız.
Tuzunu şeysin.
Acılığı geçtiği anda yağlayıp tuzlayıp üzerine limon koyarak sofraya getirirsiniz. Yani yeşil zeytin kırmak o kadar zor bir şey değil. İstedikten sonra herkes kendi evinde bu işi yapabilir.
Organik olması açısından bu çok önemli aslında. Haftada ikişer kilo, ikişer kilo alarak bunu kışlık yiyeceğinizi kendiniz hazırlayabilirsiniz. Bu tür videoların gelmesi için e, paylaş butonuna basmayı unutmayın. Ne kadar çok üye, sizlere o kadar çok video göndermeye çalışacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.